Hoş geldin sevgili torunum Ali Kerem. Çok derin duygular yükledin bana. Hoş geldin ailemize sevgili torunum Ali Kerem. Annen ile baban Ali Kerem koymuşlar adını senin. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Yılmaz ailesinin üçüncü torunu oluverdin sen. Güner Yılmaz dedenin gönlüne, kalbine doluverdin sen. Furkan Safa ve Yağız Alp'e kardeş geliverdin sen. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Dünyaya gelişinin müjdesini bize verdiler. Ziyaretine gelen dostlarımız seni görüp sevdiler. Mevlamıza şükrederek hayırlı ve uzun ömür dilediler. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Çok şükür umut dolu bekleyişimizi bitirdin. Yılmaz ailesinin torun sayısını 3'e getirdin. Yılmaz ve Yordamlı ailesine huzur ve mutluluk getirdin. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Huzur ve mutlu duygular yükledin bana. Sevenlerin huzur ve mutluluk dilesin sana. İki cihanda gülersin inşallah kana kana. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Yağız Alp ve Furkan Safa'yı üzmeyesin asla. Abi, abim, ağabeyim, abilerim de gönüllerimizi süsle. Abi kardeş, küçük kardeş, birlik olun, verin el ele. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Her daim, her zaman, her an abine mutluluklar dile. Ne kin bil, ne küslük bil, ne kibir bil, ne de bir hile. Abilerinle birlik olun, her zaman verin el ele. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. 9 ay 10 günlük bekleyişimizi bitirdin. Canımın içine can olan torun sayısını 3'e getirdin. Kalplerimize aşk, sevgi, huzur ve mutluluklar verdin. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Müjdeni alınca görmeye geldik pembe maviye. Şahit olduk anne ile babanın o mutluluk anına. Sünnet ve düğünlerinizi göstersin Mevlam inşallah sevenlerine. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem.
Pembe maviden merhabalar İnegöl'e, Bursa'ya. Beş kişilik mutlu bir aile oldunuz. Çok şükür yaratan Yüce Mevla'ya. Ali Kerem kardeş olacak Yağız Alp ve Furkan Sefa'ya. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem. Bugün dünyaya gelişinin ilk günü. İyi ki doğdun. Gelişinle sevenlerini huzur, sevgi ve mutluluğa boğdun. Oğlum ve gelinime üçüncü evlat olma şerefini verdin. Hoş geldin hanelerimize sevgili torunum Ali Kerem, Ali Kerem.